<clears throat> Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Ercan. Bugün sizlerle Minecraft Tekkit'te petrol sistemini göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım.
Can't live a day without you, baby.
Buralara sistem kurdum böyle.
Oh no.
Burası evime gidiyor.
If you're not here, I don't know what I'm living for.
Burası kurumuş. Burası da full petroldü.
You stared right in my eyes and said, go slow.
Buralar bitmiş. Buralar hala petrol dolu. Evet. Burayı çeke dursun.
'Cause you've been hurt real bad, not once but twice before.
Evet, şöyle eve doğru yardıralım biz de. Bakalım ne kadar kaldı. Evdeki depolar doluyor mu? Ev nerede lan? Şurayı geçiyoruz. Şöyle. Heh, gördüm. Tamam. Evet, bu benim diğer şey yer. İlk petrol kuyumu buraya attım ben. Buranın içi duruyor. Aa, ananı bağlamamışım bile buraları ben. Şöyle. Şöyle. Sıralamaksınız. Şey yapacaktım. Survival çekecektim ama vazgeçtim. Petrol yapayım dedim. Bir deneyeyim dedim. Videodan dolayı oyun dondu. Yani olmadı. Burada diğer sistemler. Petrol buraya geliyor. Evet, depolar dolmaya başlamış. İyi, güzel. Depolar dolsun. Evet. Bakalım. Bunlar cevherler. Madenler. Bunlar maden makinesi. Bakalım. Evet. Bu da benim favori şeyim. Ve hadi petrol çıktı gene ya. Tam şuradayken petrol çıkmıştı. Onu çektim. Gene çıktı. Ha, bunu da çekeceğim. Evet, şöyle yavaş yavaş yukarı yardırıyorum. Bu sistem çok güzel ya. Yani kim yap? Yani tek yapan yapımcılara teşekkür ederim. Evet. Buralar böyle. Bakalım buralardan neler çıkmış. Güzel. Evet, görüyorsunuz gelen madenleri. Yani jet hızıyla. Evet, buradan bir tanesini kırarsak gördüğünüz gibi buradan aşağı düşecek. Yani ben borusundan yok demiyorum. Borusundan eminim. Şunu böyle.
Tamam. Çekeyim lan. Evet. İsterseniz videoyu keseyim mi? Evet, biraz daha sohbet edelim. İsterseniz size petrol sisteminin nasıl çalıştığını göstereyim. Hemen bir tane petrol kuyusu bulalım. Çünkü fark etmez.
Bunu daha bol çok satarsın.
Burada spawner vardı. Parçaladım. Burada kazıyorum. Oh, burada kurumuş. Güzel. Şunu alayım, şu aksın.
Ne yapalım?
Ama bu aynı mısır tarlası sulama gibi ya.
Yeni koparıp koparıp atıyor.
Geliyor mu ki?
Bak karda ıslıyor onları.
Ben şu mekana gideyim bakayım.
Peçetesi yerine.
<clears throat> Bak. Nereye koydum? Aynen. Az bir dakika videoyu durduruyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az bir işim çıktı o yüzden. Bir şeye bakmam gerekti. Buradan gördüğünüz gibi petrol yardırıyor yavaş yavaş. Şuradan biz de böyle gidelim. Bakalım başka neler çıkacak. Evet. Buradaki petrol kurumuş mu ya? Abi gitme, gitme. İyi tamam. Petrol duruyor. Ama makineler mi çalışmıyor? Çalışıyor. Şunun altına az kazıyım da. Makine insin aşağı. Rahat çeker. Aşağı sonra az daha boruyu. Toprakları da alalım. Bura bayağı boşaldı ya. Bayağı doluydu buralar. Makineyi ne yapsam ben şuraya... Ha, makine anlatacaktım. Hemen şuraya bir tane pompa koyuyoruz. Evet, burada bok ettik. Ondan sonra kömür motor. Yani motor koyun da ne motoru olursa olsun. Şöyle 3 motor yeter mi bize? Yeter. Şeylerini koyabilmek için. Bir dakika. Heh. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu da şuraya. Bunları atalım içine kömür. İsterseniz çalıştırdık hemen. Ama boru kalması gerekir. Ya yapma be. Bulantı verdi ya ay anasını. Bize bir daha kalalım. Baş dönmesinden bir şey yapamıyorum. Ya ben bunu niye buraya koydum ya? Bok edecek sistemi.
Evet. Ay ananın. Ne zaman bitecek lan bu? Ha? Makinede bir sıkıntı çıktı sanırım. Şuradan aşağı bir dakika. Tamam, tamam, şimdi çalışıyor. Evet. Tabii buradan petrol gelecek. Biraz bekleyin. Makine bir oturtsun. Niye gelmedi lan? Gelsene. Gördüğünüz gibi petrol geldi. İsterseniz bunu şöyle bir tane hemen neydi o depo muydu? Şundan hemen alıp şunu şuraya şöyle koyalım. Ondan sonra da petrolü de buraya bağlayalım. Gördüğünüz gibi bura böyle doldurur. Evet, doluyor yavaş yavaş. <clears throat> Petrol çıkarmak da böyle. Acaba ben böyle Tekkit'in rehber mi çeksem ki ya? İşte videoyu yorum atarsanız Tekkit rehber falan bir şey çek diye öyle. Söyleyin, ben ona göre çekeceğim. Sorularınız olursa tekrar atın, cevap veririm, yani geri mesaj falan yorum atarım. Herkese iyi günler. İşte hayır günlerden ne lan bugün?
Oo,
Perşembe, hani bu çarşamba.
Perşembe.
İşte iyi, herkese hayırlı çarşambalar. Hadi iyi günler, görüşürüz.